enbursa nokta com ekranlarından herkese iyi günler sevgili seyirciler. Bugün Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan intikal edişinin seksen üçüncü yıl dönümü ve bugün tüm Türkiye'de olmak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile birlikte Bursa'mızda da şehrimizde de büyük bir özlem, saygı ve minnetle anılıyor. Anma törenlerinin baş adresi Atatürk anıtının önündeyiz, heykelde bulunan ve e, birazdan burada anma töreni başlayacak. Bursa Valisi Yakup Canbolat ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş az önce bu bölgeye geldi. Yine protokol burada, e, partiler, partilerin il başkanları yerlerini aldılar. Birazdan Atatürk'ün manevi huzurunda çelenk sunum töreni gerçekleşecek. Çelenk töreninin ardından iki dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımız okunacak ve şanlı Türk bayrağımız göndere çekilecek sevgili seyirciler. Heykel Atatürk anıtının olduğu bölgede on Kasım Atatürk'ü anma günü bugün de büyük bir sevgi, şükran ve minnetle anılıyor. Tören birazdan başlayacak. Saat dokuzu beş geçe Ulu Önderimizin bundan seksen üç yıl önce gözlerini hayata yumduğu gün, o saat, o dakika birazdan tüm Türkiye'de yad edilecek. İki dakikalık saygı du- duruşunun ardından tüm Türkiye'de sirenler çalacak ve hayat iki dakikada duracak. Ardından İstiklal Marşımız okunacak ve şanlı Türk bayrağımız göndere çekilecek. Ardından konuşmalar yapılacak. Konuşmaların ardından Atatürk'le ilgili şiir dinletisi olacak. Oldukça kalabalık şu an heykel. Bursa Valisi Yakup Canbolat burada. Bursa Büyükşehir Başkanı Alinur Aktaş burada. Partilerin il başkanları burada. Sivil toplum örgütleri burada. Çok sayıda vatandaş burada. Atalarını, cumhuriyetlerinin kurucularını, büyük liderlerini, ulu liderlerini, başkomutanlarını anmak için atanın heykeldeki manevi huzurunun önündeler şu an.
Yıllar üst üste katlandıkça, her geçen gün ışığını çoğalttıkça, güzel vatanımızı kurtardığın anıldıkça, seni yitirmedik ki.
Tören başladı sevgili seyirciler.
Dün olduğu gibi bugün de aramızdasın her an. Buna inan atam. Yüzyıllar da geçse aradan, sen her zaman anılan büyük bir kahramansın. Sayın Valim, Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı, değerli protokol, kıymetli konuklar, basın mensupları. on Kasım Atatürk'ü Anma Günü programını arz ediyorum. Atatürk Anıtı'na çelenklerin sunulması, saygı duruşu, İstiklal Marşı ve şanlı bayrağımızın göndere çekilmesi, yarıya indirilmesi. Çelenklerin sunulması. Bursa Valiliği Çelengi.
Evet, şu an Bursa Valisi Yakup Canbolat çelenk sunma törenini başlatmış durumda.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı Çelengi.
Şimdi de Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı çelenginin sunumuna geçiliyor.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor babaların gönlünde vatan.
Bir dakika kaldı değerli izleyenler. Birazdan tüm Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olmak üzere ilk hayat iki dakika duracak.
Bir tutkudur Mustafa Kemal. Nice sevdalarda yaşayan, yitirilmiş Kasımlarda açan umuttur, bir baştır kara saçan.
Sirenler eşliğinde Ulu Önderimiz, büyük liderimiz, Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk'ü hep birlikte büyük bir şükran, özlem ve minnetle anacağız.
Sizleri başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete irtihal eden kahraman şehitlerimizin manevi huzurunda siren sesiyle birlikte saygı duruşuna ve ardından Büyükşehir Belediye Bandosu eşliğinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tüm okullar. Bayrak flama. Al.
Evet, şu an sirenler çalıyor. Tüm Türkiye, büyük liderinin, Ulu Önder, büyük atasını, vefatının seksen üçüncü yıl dönümünde büyük bir şükranla anıyor. Heykel Cumhuriyet Meydanı'ndaki törende hayat durdu, trafik durdu, vatandaşlar arabalarından indi ve saygı duruşuna geçti. Şimdi İstiklal Marşımız okunacak.
İstiklal Marşımızın ardından şanlı Türk bayrağımız göndere çekilecek.
Tüm okullar, bayrak filama, indir.
Sayın Valim, Atatürk Anıtı'na çelenk sunma tören, töreni burada sona ermiştir arz ederim. on Kasım Atatürk Anma Programı Merinos Kültür Merkezi Orhan Gazi Salonu'nda saat dokuz kırk beşte başlayacaktır.
Evet sevgili seyirciler, Heykel Atatürk Anıtı'nın önündeki Atatürk'ü anma töreni an itibariyle son bulmuş durumda. Saat dokuzda tören başladı. Saat dokuzu beş geçe tüm Türkiye'de hayat iki dakikalığına durdu ve Türk ulusu, Türk milleti büyük önderini, ulu liderini, başkomutanını, ilk cumhurbaşkanını, cumhuriyetlerinin kurucusu olan Yüce Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, minnet, özlem ve şükranla andı. Ardından İstiklal Marşımız okundu. İstiklal Marşımızın okunduktan sonra da Türk bayrağımız, şanlı Türk bayrağımız göndere çekildi. Ee, yine duygu dolu anlar yaşadık. Ee, çok duygulandık. Tarifsiz duyguların içerisinde bulduk kendimizi. Vatandaşlar sabahın ilk saatlerinde ellerinde çiçeklerle buraya geldiler. Öğrenciler buraya geldiler. Atalarının manevi huzuruna geldiler. Ellerinde çiçeklerle Atatürk anıtına çiçekleri, çelenkleri bıraktılar. Yine e, sirenler çaldığı andan itibaren araç trafiği de durdu. Yolcular arabalarından inip saygı duruşuna geçtiler ve hayat iki dakikada durdu. Tören İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından çelenk sunma töreniyle birlikte sona ermiş bulunuyor sevgili seyirciler. Evet, şimdi yanımızda İYİ Parti Bursa İl Başkanı Selçuk Türkoğlu var. Sayın Türkoğlu'nu görüşlerini almak için yayına davet ediyoruz. Efendim, hoş geldiniz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü bugün büyük bir şükran, saygı ve minnetle anıyoruz. Törenimiz an itibariyle bitmiş bulunmakta. Neler söylersiniz?
Biz her Kasım, on Kasım'da olduğu gibi bugün buradayız. E, ve bugün öğlenden sonra, e, ikiden sonra da yine ayrıca E, parti heyetimizle, arkadaşlarımızla geleceğiz. Çelengimizi bırakacağız. Bu resmi törende. E, Atatürk'ü anacağız. Dualarla anacağız. Rahmetle, minnetle anacağız. Çok net bilinmesi gereken bir şey var. Atatürk'e kim düşmansa bu Türkiye ve Türk milletine düşmandır. Atatürk'ü kim sevmiyorsa emin olun ki Türk'ü ve Türk milletini sevmiyordur. Atatürk'le kim mücadele etmişse bu aslında Türk'le ve Türk milletiyle mücadele etmiştir. Ama hiçbir zamanda başarılı olamamışlardır. Sonları hüsran olmuştur ve yine hüsran olacaktır. seksen üçüncü yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının seksen üçüncü yılında biz İYİ Parti ailesi olarak rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Onun tabii ki naçiz vücudu toprak oldu. Yaşayacak olan kurduğu cumhuriyet tam bağımsız, özgür, e, cumhuriyet yaşayacak ve biz de onun takipçisi ve savunucusu olacağız.
Efendim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, İYİ Parti Bursa İl Başkanı Selçuk Türkoğlu'nun Atatürk'le ilgili mesajlarını aldık. Ee, yayınımız burada sona eriyor. İlk olarak e, protokolün çelenk sunumu gerçekleşti ama partilerde gün içerisinde çelenk sunumlarına devam edecekler. Cumhuriyet Halk Partisi birazdan gelecek. Yine gün boyunca tüm herkes atası için buraya gelecek ve onu manevi huzurunda anacak. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Bir kez daha enbursa nokta com ekibi olarak Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü büyük bir özlem, sevgi, saygı ve şükranla anıyoruz. İyi günler.